Oğlum silahın ayarı kaçmış lan.
Bomba bölgelerini koru.
Şu köprüden bomba atıyorsunuz ya, soldan atın ha.
Abi A gelmiyor musun?
Biz B'ye gidiyoruz.
İyi, Poyraz abi geliyor. Zaten başkasına gerek yok.
O iş bende.
Aynen abi. Amına koyayım, bombaya düştüm. Of.
Ya İbo da mümin tutuldu ya mübarek.
<laughs> Vallahi bir şey diyeceğim diyemiyorum.
Tövbe tövbe ya.
Benden çok yedi o. Aldı adam.
O seni alır İbo. Uy.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Kusura bakma abi.
Tek başınasın.
Adam merdivende lan, hadi lan çık köprüden lan. Soldan çıkacak adam. Dikkat et. Adamı böyle önünü kapatırlar.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Üç kişi.
Videomda şekil şukul yapma lan.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Kitleri de alın arkadaşlar. Hani. Daha takılır 10-20 saniyede çözdün.
Bomba bölgelerini koru.
Yapma lan.
A'da oğlum adam var.
Ben
Poyraz'da şey gidiyor işte. Ben de arkadan dolaş.
A'dan rush atıyorlar herhalde. Dikkat et, bombaya ölçmeyelim. Şimdi girelim.
Aşağıdan gelebilirler.
Keskin nişancı.
Aşağıya bakıyorum ha.
Canım 34. Abi nasıl vuruyorsun ya?
Oha nasıl vuruyorsun lan? Adam bana da beni de vurdu abi.
Canım 20 düştüm 20 kaldı.
Abi orada çıktı.
Şimdi o
Çıktı adam çıktı ya.
İki kişi. Bir kişi kaldı.
Bizim 107 adam. İçeride abi içeride. Alırız onu. 190 aşağıda.
Nerede o?
Aşağıda.
aşağıda yok lan, aşağıda temiz. Base'de o adam ya. Lan adam bombaya oturdum. Adam base.
Zula kazandı.
İnşallah biz de adam görüp vuracağız.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs>
Ama bizim karşımıza adam çıkmıyor.
Oğlum adamlar bastı lan. Ya abi bu adam nasıl giriyor bu kadar rahat ya?
Bir kişi kaldı.
Orası. Yok kardeşim ben burayı yüzünden.
Oğlum kapıyı niye açıyorsun ya?
Oğlum ben kapı açmadım lan.
Kapıyı kim açtı?
Sen metreyle şey yaptı, artist yapma bana ha. İlla şu mantık bıçağı saplattım.
Adam burada İbo.
Bu İbo da pusarak oynuyor. Canımı sıktı ya.
Benim kapıyı nasıl lan?
Zula kazandı.
Ya kardeşim senin videonda şov yapmak gibi oldu da İbo neyse.
Bomba bölgelerini koru.
Bak şimdi
Ege bana orijinal şey koymuşum şarj aleti.
Poyraz videodayım kardeşim benim. Bir YouTuber olacağız, engel oluyoruz.
Abi kimse A gelmedi herhalde sanırsam bizden.
Ben geldim.
Abi adamlar girmiş A'ya. Dikkat et.
Yeni mi söylüyor?
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Oğlum adamlar A'ya girmiş. Sen ne yapıyorsun lan İbo? Ha? Kesi. Lastiğin oradan da durur lan. Biriniz de arkadan gidip şey yapın. Bombayı çöz.
Bir kişi kaldı.
Çöz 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 çöz.
Bomba nerede abi?
Önünde lan.
Ha şimdi fark ettim. Nerede lan sen?
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Biz
Bomba bölgelerini koru.
sen öldürseydin kardeş o zaman.
Estağfurullah kardeşim. Lidersin şu an.
Bu arada abi. <laughs> Bir şey kırdın abi orada kesin.
Oğlum siz ben öldüm.
Abi kırdın bir şey orada.
Bana neden klavye, neden mouse dayanmadığını söyleyeyim mi? Ben böyle vuruyorum sağa sola.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bir vurdu. Bir şey kırıldı orada kesin.
Ulan ben oynarken oynayamıyorsunuz. Ben görüyorum. Gırgır şamata.
Gel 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 gel. Ya başlayacağım ama ben de söveceğim en sonunda ya.
Amına koyayım. Abi adamlar ha ya, benim acilen kaçmam lazım.
Bir kişi kaldı.
Abi adamlar bize gelince durmuyorlar.
O da orada. Poyraz abi dikkat et.
Poyraz'a gelince.
O da burada burada burada. Abi arkalayabilir seni. Çalacağım çalacağım.
Zula kazandı.
Aldı.
Ben bıraktım. <laughs>
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Ben alacağım lan senin liderliği.
Maksat bizden olur zaten. B'ye mi gelelim?
Kardeş bu da size gelsin. Bombayla adamın kafaya vurdu.
Şurayı kes ya. Ben direkt giriyorum abi.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Ali yine şov yapıyor. Lan keşke kayda alsaydım.
Bomba bölgelerini koru.
Ya lidere bak ya.
Aynen. Görüyoruz öyle. 11 canım var ya, çabuk koşun.
Oğlum canım 12 lan. Yardım edin A'ya.
Canını sikeyim. Oğuz hala da İbo dikkat et İbo. Helal.
Oğlum ya. Kim öldü? Benim yanımda kim vardı ya?
Tek başınasın.
Bence var ona bir tane şey vursan ölür İbo.
Gladio kazandı.
Cenk helal.
Bomba bölgelerini koru.
Salak, ben şeyden bakıyorum, köprüden bakıyorum. O köprü değil oğlum, sağ taraftaki köprü.
A kapısına bakan köprü. O kadar sıktım ya abi. Hadi öyle artık. Abi dikkat et. Recep abi. Bak deniyor orada şeyde. B'de abi, B'de direkt.
Bir kişi kaldı.
O da B. Asist kralı oldum ya.
Zula kazandı.
Devre.
Liderliği de karşılığında verdik.
Roller değişiyor. Bombayı kur ve patlat.
Ben o zaman gibi tutamıyorum.
Sen öldün lan o adamı bu. Sen öldün oğlum en sonunda.
Dal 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 baksana.
Bak köprü altında mısın?
Evet.
Bir kişi kaldı.
O da B sanırsam. Lan, lan arkadan çıktı ya lan adam.
Zula kazandı.
De ya.
Bombayı kur ve patlat.
Adamlar kendine patlatıyor kendine.
Aman.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı. Maçı kazandın.
Bak son vuruşu ben yaparım kardeş.
Ya lidere selam. Çatışmaya devam.